Merhaba arkadaşlar. National N9K salon tipi sulu klima ile ilgili, İran modeli klima ile ilgili biraz bilgi vereceğim size. Bu ürünlerimiz diğer piyasadaki garantili ürünlere göre fiyat olarak yarı yarıya daha avantajlı bir ürün. Bu ürünümüzü 50 metrekare alanda rahatlıkla kullanabilirsiniz. 40 litre su tank kapasitesi vardır. Ürünü böyle bir ön panelde çalıştıralım, gösterelim arkadaşlarımıza. Manuel düğmeli zaten bu ürün. Birinci kademede bu şekilde şu an ürünü çalıştırmaya başladık. Üst kapağını açıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi su devir daimi şu an olduğu için şu an burada sağda, solda ve arkadaki petekleri ıslatacak. Buradaki kanallara düşecek. Bu ürünümüz 3 kademeli bir ürün. Böyle ikinci kademesine şu an basıyoruz. Bu şekilde. Bu da üçüncü kadememiz. Bu da su pompası düğmemiz. Şu an su pompası düğmesine bastığımız gibi zaten üst tarafı sulamaya başlıyor. Ürünümüzün yukarı aşağı manuel, içerideki sağa ve sola salınım yapan şeyse otomatik. Şu an zaten otomatikteydi. Basıyorum tekrar. Bu ürünümüzün su konulma alanı ise ön tarafta. Buradan içerisine su koyup buzluğa atabilirsiniz. Onun dışında bilgi vermek istediğim başka şeyler de var. Bu ürünümüzün sağında ve solunda petler var. Bunlar zamanla tozlanır, temizlenmesi lazım. Bu ürünümüzün hem sağında hem arkasında hem de solunda var bu ürün. Onun dışında arka tarafta bir su tahliye tapası var. Suyu boşaltmak isterseniz bu tahliye tapasını açabilirsiniz. Burada da bir şamandıra sistemimiz var. Buraya takılır. Buraya hortumu bağlayıp otomatik su eksildiği doldurabilir. Ürünümüzün gücü ise, motor gücü ise 100 watt'tır. 100 watt'lık bir motor gücüne sahiptir. Yani bir vantilatör enerjisini harcar ama serinlik olarak da çok yüksek bir serinlik verir. Ürünümüzü e-ticaret sitelerinde N11, hepsi burada, Trendyol'da da satıyoruz. Kendi web sitemizde de satın alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.